Merhabalar benim güzel alem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Akrep Burcu. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı için, bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Evet, hemen geçelim sevgili akrepler, sizin için fincanımızın dışında neler varmış. Senin hayatında hareketlilik oldukça delirenler, çıldıranlar var. Dışarıdan bunlar devam edecekler. Nasıl yaptığını şaşıracaklar. Mevki, kariyer, iş, aşk, bir şeylerde yükseleceksin ve çevrendekiler buna hayretle bakacaklar. Oysa senin içinde verdiğin savaşları kimse bilmiyor. Sadece kimseye göstermiyorsun. Güzel bir yolun var, temiz ve ferah. Hayatında birçok hadise olmuş, insanlara yansıtmadığın ve şöyle söyleyeyim sana, belli etmiyorsun ama hala bir şeyler olmaya, koşuşturmaya, curcunaya devam ediyor. Ama aydınlanıyorsun. Çok ağlayıp çok üzülüp içine içine atmışsın, kırılmışsın. Yapılanları hiçbir zaman unutmuyorsun. Sana iyilik yapıldıysa da kötülük yapıldıysa da kafanı böyle mıhlıyorsun. Er ya da geç bunun karşılığını veriyorsun. Sevgili akrep, sıkıntılı değil her şey. Evet, problemler var, sıkıntılar var ama iyi ve güzel anlamda da ilerlemelerin söz konusu. Yükseliyorsun. İstediğin iş teklifi gelmiş, gelecek olabilir. Güzel bir yükselme, aydınlanma. Artık sıkıntılı süreçten, kötü süreçten ee, iyiye doğru gidiyorsun. Umduğundan daha hızlı olacak bu. Yani ne diyeyim sana, ya ben iki ay içerisinde istediğime ulaşırım diyorsan bundan daha kısa bir sürede olacak, bunu söyleyeyim sana. Şimdi şurada hemen göstermek istiyorum. Bakalım netleyeyim. Bir türlü kamerada netleyemedim sevgili akrep. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Şimdi bak hemen şurada dokuzlu bir vakitte yükselmen söz konusu. İyi anlamda isminde S harfi, hemen yanında çok belli belirsiz bir S harfi var. İsminde S harfi olan ya da soyadında S harfi olan birinin desteğini görebilirsin. Rutin hayatın için ne yapacağını şaşırmış durumdasın. Yani şöyle mi olsun, böyle mi olsun, nasıl devam edeyim bilmiyorum diyorsun. Kayıpların olmuş. Bak, Hemen üç rakamını göstereyim. Kocaman zaten bak. Göreceksin şurada. üç ve dokuz. otuz dokuz gün içerisinde senin için güzel bir dönem başlıyor. Artık terfi mi alıyorsun, yükseliyor musun, mutlu olacaksın. Sana iş değiştirebilirsin, iyi anlamda, ilerleme anlamında söylüyorum. Sana iyi gelen güzel şeyleri yapacaksın. Kötülüklerden, sıkıntılardan uzaklaşma vakti sevgili akrep. Yeteri kadar e, yorulmuşsun, ayrılık yaşamışsın, üzülmüşsün, gözyaşların söz konusu, kayıpların olmuş ama emeğinle onca şey yapmışsın. Çabalayıp yükseldiğini kendinde göreceksin. İlahi ya da gerçek anlamda bir adalet yerini bulacak. Curcanalar var. İnsanlara ağızlarının payını vermekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin. Böyle devam et çünkü bunu hak ediyorlar. Şimdi tekrardan şöyle göstermek istiyorum. İsminde F ve E harfi olan birisiyle, şurada bir F harfi var. E belli belirsiz, net çıkmayabilir arkadaşlar. F ve E harfi olan birisiyle bir konuşmam, bir görüşmem söz konusu. Her zamanki gibi dikkatli olmanda fayda var. Çünkü milletin derdi sen olmuşsun. Konuşmana, oturmana, kalkmana sen dikkat edebilirsin ama bazen gerçekten hiç kimse umursamak istemiyorsun. Ee, tüm dileklerin aynı anda gerçekleşmeyecek ama sevgili akrep, evet, sıraya koymuşsun ve bunları e, gerçekleştirmek istiyorsun. Kafanın içi allak bullak, çok dolu. İnsanlarla iyi bir süreç istiyorsun. Ama bazen e, sevmediklerine bile katlanmak zorunda kalabiliyorsun. Canım akrep, omuzların o kadar yorulmuş ki saçma sapan insanların yükünü taşımaktan bir an önce kenara at. Kenara at. Hani böyle diyeceksin ki oh be, rahatladı omuzlarım diyeceksin. Kalabalık bir ortamda insanlara haber veriyorsun. Düğün olur, nişan olur, bir toplanıyorsun. Ee, bakın böyle böyle oldu diyorsun ve insanları şaşırtıyorsun. Kayıpların çok fazla gibi geliyor ama bu kayıplar ilerleyen zamanlarda senin için iyi olacak. İyi ki kaybetmişim der mi insan? Heh, öyle diyeyim sana. İyi ki hayatımdan gitmiş diyeceğin insanlar söz konusu. Sevgili akrep, parasal konularda ilerlemem var. Karşında birisi var. Kalben bunu söylüyorum, bu karşındaki insan. Ee, yollar ayrı ama aranızda şu var. Karşındaki kişi ailesine bağlı, maddi olarak düşünüyor. Gelenek, görenek, her şeyim şu şöyle bu böyle. Hani ee, şey yaparken kendini egolu, kendini anlatırken seni köşeye kıstırmış ki sen hiç sevmezsin böyle şeyleri. O yüzden sen uzaklaşmışsın. Ama biliyorsun ki şöyle yanından geçtiğim bile, ilişki olarak söylüyorum, er ya da geç senin kapına geliyor. Lakin iş işten geçiyor. Sen de artık mutlu, huzurlu olmak istiyorsun. Evet. Ha, olur muyum? Tabii ki olacaksın bak.
Tabağın tertemiz çıktı. Onca sıkıntıyı, stresi, her konudaki gerginliği geride bırakıyorsun. Hürriyetin, özgürlüğünü kimse elinden alamaz. Sen de farkındasın ama e, bir şeylerde tolerans göstermen lazım. Dileğin ilk başta birkaç sıkıntıya takılsa da durgunluk gösterse de evet çok güzel ve ferah. E, iki kişiyle oturup konuşacaksın. Bir ortak nokta bulmanız gerekiyor mutluluk anlamında. Haber var zaten. Bir şeyleri bekliyorsun ama olumsuzlukla e, son bulabilir. E, bunca çabanın, sıkıntısının boşa gitmesini istemiyorsan beklemeyi bırakıp bir an önce harekete geçmen gerekiyor. Gözyaşlarını kimseye göstermeyeceğim diye gaddar olma. Çünkü e, bu sana göre değil. Zaman senin için önemli. Çarçabuk olsun istiyorsun. Çok bunalmışsın. Bak bir nankör arkadaşın olabilir. Allah'ım yine salladım tripodu. Nankör bir arkadaşın olabilir. Buna dikkat et. Gerçek yüzünü görebilirsin. Sen elinden geldiğince her şeyini paylaşıp veriyorsun ama karşındaki kişinin bir nankörlüğünü görebilirsin. Evet sevgili Akrep Burcu, yükseleni Akrep Burcu olanlar, sizler için kahve falım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, bununla birlikte bana destek olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımları mevcut. Destek olup dinleyebilirsiniz. Sevgili akrepler, yükseleni akrep olanlar, her şeyin güzel olacağının siz de farkındasınız. O kadar emek verdiniz. Artık o emeklerin karşılığını alma vakti. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.